Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere biyoloji öğretmeni ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak biyoloji nedir? Canlıların doğma, gelişme, üreme gibi yaşam evrelerini konu edinen bilime biyoloji ya da dirim bilim denir. Biyolojinin ne olduğunu öğrendikten sonra da biyoloji öğretmeni kime denir sorusunu cevaplayalım. Biyoloji öğretmeni öğrencilerin biyoloji dersinin kavramlarını anlamasını sağlayarak eleştirel düşünme yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Liseden üniversiteye kadar farklı eğitim kademelerinde ders verebilen kişilere biyoloji öğretmeni denmektedir. Peki ya biyoloji öğretmeni olabilmek için hangi bölüm tercih edilmeli? Biyoloji öğretmenliği sayısal alandan tercih edilmektedir. Biyoloji öğretmeni olmak isteyen aday, üniversitelerin eğitim fakültesi kapsamındaki biyoloji öğretmenliği bölümünü bitirmelidir. Şimdi de herkes biyoloji öğretmeni olabilir mi sorusunu cevaplayalım. Evet, herkes biyoloji öğretmeni olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes biyoloji öğretmeni olabilmektedir. Akademik başarılardan sonra da biyoloji öğretmenlerinde olması gereken kişisel özelliklerden bahsedelim. Gelişmiş teknik becerilere sahip olmak, takım çalışmasına yatkınlık göstermek, stres ve baskı altında çalışabilme yeteneğine sahip olmak, karmaşık problemleri analiz etme ve çözüm üretme becerisi sergilemek, etkin planlama yeteneğine sahip olmak, bunlar iyi bir biyoloji öğretmeninde olması gereken özelliklerdendir. Peki ya biyoloji öğretmenleri ne iş yapar? Biyoloji öğretmenleri sayısal yoğunluklu olarak eğitim verir. Öğrencilerin okul yılı boyunca ilerlemesini ve yeteneklerini de değerlendirirler. Öğrencilerin akademik başarılarına katkı sağlar, branş ve alan başarılarını arttırır. Biyoloji öğretmenlerinin ne iş yaptığını öğrendikten sonra da çalışma alanlarını inceleyelim. Meslekle ilgili eğitimini tamamlayanlar, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı genel liseler, fen liseleri, Anadolu liseleri, özel eğitim kurumları gibi çeşitli orta öğretim kuruluşlarında biyoloji öğretmeni olarak çalışabilmektedirler. Şimdi de akıllardaki soruyu cevaplayalım. Biyoloji öğretmenleri iş bulabilirler mi? Eğitimin hiçbir zaman bitmeyecek bir unsur olduğunu unutmamak gerekir. Biyoloji öğretmenleri devlet okullarının orta ve lise kademelerinde çalışabilir ve bunun dışında özel okullarda ya da etüt merkezlerinde de kolaylıkla iş bulabilirler. Hadi gelin şimdi de biyoloji öğretmenlerinin maaşlarını inceleyelim. Öğretmenler için güncel ek ders ücreti on sekiz T L yirmi iki kuruştur. Yani biyoloji öğretmenleri haftada on beş saat derse girerek dört bin dört yüz T L maaş alırken üzerine girdikleri her ek ders için ders başına on sekiz T L yirmi iki kuruş daha maaşlarına eklenmektedir. Kurslar için ek ders ücreti otuz altı T L'dir. Haftada otuz saat yani günde altı saat derse giren bir biyoloji öğretmeni beş bin beş yüz T L maaş alır. Özel ders veren bir biyoloji öğretmeni saati yüz yirmi T L ile üç yüz T L arasında para kazanabilmektedir. Özel eğitim kurumlarında çalışan bir biyoloji öğretmeni üç bin T L ile altı bin T L arası para kazanabilmektedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik gösterebilir.
Mesleğimizi öğrendik, maaşlarımızı inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir biyoloji öğretmeniyle sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.